Merhabalar, aklındaki kişi sana gerçekten bir adım atacak mı? Ve asıl merak edilen soru ne zaman? Bu birinci grup, bu da ikinci grup. Birinci grupla başlıyorum. Bu kişi aslında seni düşünüyor ama kafası inanılmaz karışık. Hem bir adım atmak istiyor hem de bir türlü netleşemiyor. İçinde sürekli bir çekişme var diyebilirim. Korkuları, kaygıları ya da belki gururu ağır basıyor ve bu yüzden geri duruyor. Yani şu anda harekete geçmesi pek kolay görünmüyor. Çünkü kafasında hala bir sürü soru işareti var. Ama şunu da net söyleyebilirim. Aranızdaki bağ hala kopmuş değil. Her ne kadar şu anda durmuş gibi görünse de ileride bu durum toparlanma ihtimali yüksek. Kartlar şu anda net bir zaman vermiyor ama şunu söylüyor size. Bu kişi kafasını toparladığında bir adım atacak. O yüzden şu an sabırlı olmalısın. İleride bu kişiden bir hareket göreceksin.